İnsanın çocuğuna verebileceği en büyük öğüt sizce nedir? Kibar ol, yiyecekleri israf etme, yalan söyleme, büyüklerine saygı göster. Öyle bir şey söyleyelim ki her gün tekrar etsek de çocuk sıkılmasın. Hatta her söylediğimizde heyecanlansın ve gerçekten her şartta ve koşulda bu sözün doğru olduğu kanıtlansın ya da hiç kimse hayır bu her zaman doğru ve geçerli bir cümle değil diyemesin. Şöyle deneyelim. Ders çalış, ödevlerini yap, oku adam ol, bana yalan söyleme, karnını iyice doyur, büyüyünce bana villa al, anne olunca anlarsın. Haklısınız, seviye giderek düştü. Aradığım şey bunların yanından bile geçmiyor zaten. Peki şunu deneyelim. Kimsenin göremediğini gör, başkalarının görmemeyi tercih ettiklerini gör. Bu sefer çok felsefik oldu. Aslında aradığım şey bu kadar soyut da değil. Daha somut, daha elle tutulur bir öğüt arıyorum. Her zaman, her çağda ve her devirde geçerli ve anlamlı olmalı. Bak işte yalan söyleseydim bunlar başıma gelmezdi diyemesin mesela. Ya da neden başkalarının hakkını yemeyeyim ki? Başka türlü bir yerlere gelmek mümkün değil ki diyemesin. Öyle bir öğüt olsun ki hiç kimse ya da hiçbir olay bu öğüdün doğruluğunu sorgulayamasın. Zaman da değişse, devir de değişse, tüm yanlışlar ve doğrular yer değiştirse bile bu öğüt hep geçerli olsun. Neden böyle bir öğüt arıyorum? Okumazsan adam olamazsın dediğimiz çocuk iki gün sonra lüks bir arabayla yanından geçen kişinin hayat hikayesini dinlediğinde bu kişinin ilkokulu, liseyi ya da üniversiteyi terk ettiğini, yıllar sonra da insanlardan saygı gören zengin bir iş adamı olduğunu öğrendiğinde okumazsan adam olamazsın sözümüzün bir değeri kalmıyor. Ama bir dakika. Tabii adam olmaktan neyi kastettiğimiz de çok önemli. Yani söylediğimiz diğer söz ve eylemlerde adam olmakla ilgili nasıl bir algı oluşturduğumuz da çok önemli. Bunu parayla ilişkilendirdiğimiz şu nasihata bir göz atalım. Okumazsan para kazanamazsın. Okumayı paraya bağladığımız bu nasihat, okumazsan adam olamazsın cümlesiyle birlikte yeni bir anlam kazanıyor. Para kazanamazsan adam olamazsın. Ve başka nasihatler veya başka yaşantılar bu cümleyi ufak ufak değiştiriyor. Adam olmak için çok para kazan. Çok para kazanırsan adam olursun. Para var, huzur var. Ve başka nasihatler ve yaşantılar devreye girmeye devam ediyor. At yarışından çok para kazanmış. Ne yaptığı belli değil diyorlar. Yolsuzlukla gelmiş buralara. Yani durum şu. Hayatın tüm şifresini çözmüşçesine verdiğimiz nasihatler çocukta o ana kadar var olanlarla, çocuğun kendi tanık olduğu olaylarla ve çevresindekilerin diğer tutum ve davranışlarıyla birleşiyor ve ortaya bambaşka bir sonuç çıkıyor. İşte bu durum gestalt terapi anlayışının da özünü oluşturuyor.
Terapi seanslarında kullanılan bazı teknikler vardır. Bunlardan biri de gestalt terapisi. Terapi nasıl yapılır bundan bahsetmeyeceğim ama gestalt terapinin özünden bahsedeceğim. Gestalt terapisi özünde şunu söyler. Bütün parçalardan oluşur. Ancak parçalar tek tek bütünü yansıtmazlar. Biraz anlaması zor evet ama aslında şunu söylüyor. Herhangi bir şeyin anlamı ve değeri bulunduğu çevreye göre değişir. Bir şemsiye yağmurlu bir havada ıslanmamızı önlerken anlamı ve değeri farklıdır. Güneşli bir havada ise bambaşka bir görev ve anlamı vardır. Yani sadece şemsiyeye bakmak bütünü anlamaya yetmez. Onu anlamak için bütün içinde değerlendirmek gerekir. Bir örnek daha verelim. Bir kibrit düşünelim. Arkadaşımız ve ailemizle güzel bir mangal sefasının başlaması için çok önemli bir araç da olabilir. Bir kundakçının can ve mal kaybına yol açmak için kullandığı bir suç aleti de olabilir. Bütüne baktığımızda onu anlayabiliriz ama sadece kibrite baktığımızda onun değeri ve anlamı gerçeği yansıtmayabilir. Peki ya çocuklar? Çocuklar da öyledir aslında. Ailelerine, çevrelerine ve aldıkları eğitimlere göre değer ve anlam kazanırlar. O yüzden davranış problemleri veya bazı sorunlar yaşayan bir çocuk tek başına değerlendirilemez. O davranış ya da sorun da tek başına değerlendirilemez. Bir bütün olarak değerlendirmek gerekir. Ancak o zaman anlayabiliriz. Ama biz konumuza dönelim. Yani nasihatlerimize. Tam olarak nasihatlerimiz de böyledir aslında. Söyleyen kişiye, söylenen kişiye, çocuğun çevresine, zamana ve yaşanılan olaylara göre nasihatlerimiz farklı değerler ve anlamlar kazanır. Ne demiştik? Bütün parçalardan oluşur. Ancak parçalar tek tek bütünü yansıtmazlar. Yani tek bir parça bütünü anlatmaya ve anlamaya yetmez. Daha iyi açıklamak için çok daha güzel bir örneğim var. Suyu moleküllerine ayırdığımızda iki hidrojen ve bir oksijen atomundan meydana geldiğini görürüz. Hidrojen yanıcı bir maddeyken oksijen de yakıcı bir maddedir. Yakıcı ve yanıcı olan bu maddeler bir araya geldiklerinde kendileriyle hiç alakasız bir madde olan suyu oluştururlar. Su yakıcı da yanıcı da değildir. Hatta tam tersi söndürücü bir etkisi vardır. Hayatın olmazsa olmazı olan su acaba bu yapısıyla bize hayatın şifresini de mi veriyor? Düşünmek lazım. Bazen kullandığımız nasihatler de parça parça çok anlamlı ve doğru olsalar da bütün içerisinde, yani diğer olaylar, durumlar, tavırlarımız ve çocuğun kendi yaşantıları dahil her şeyle birleştiklerinde bambaşka bir anlama bürünüp tam tersi etkiler yaratabilirler. Hani bazen deriz ya, bunlar kardeş, aynı şeyleri bu da yaşadı. Ona da aynı şekilde davranıyorum. Bu niye böyle hocam? İşte o aynı parçalar birinin bütününde farklı bir anlam kazanırken diğerinde bambaşka anlamlar kazanıyor olabilir. Şemsiye ve kibrit örneğini hatırlayın.
Her zaman olmasa da bazı olumsuzlukların bile bazı insanlara iyi gelmesinin, kendisine daha iyi bir yol çizmesine sebep olmasının da sebebi o olumsuz görülen parçanın onun bütününde başka bir anlam kazanmasıdır. Nasihatlerimiz de aslında bizim kendi yaşantılarımız, çevremiz, algılarımızla ortaya çıkmıştır. Yani o düşünce ve nasihatler sadece bizim bütünümüzün bir parçasıdır ve o parça bizim bütünümüzde anlamlıdır. Ama çocuk bambaşka biridir aslında. Onun kendi bütünü vardır. O bütüne bizden bir parçayı zorla ekleyerek o parçanın bizim bütünümüzde oluşturduğu etkiyi oluşturmasını beklemek anlamsız olabilir. Gestalt anlayışı belki de bu yüzden şunu söyler. Bir insanı çelişkili bir biçimde değiştirmeye zorlamak daha fazla strese ve parçalanmaya yol açar der. Ders çalış, kitap oku, ders çalış, kitap oku gibi. Ama benim elimde telefon ve karşımda da televizyon var. Bu bir çelişki. İşte bu yüzden ben bu tarz genel nasihatlerden uzak durmaya çalışıyorum. Yalan söyleme, israf etme diyerek onun bütününe benim zihnimdeki parçaları zorla yerleştirmeye çalışmak yerine şöyle söylüyorum. Ben yalan söylememek için çaba sarf ediyorum. İsraf etmemek için bilinçli davranmaya çalışıyorum gibi kendi bütünümdeki parçaları ona tanıtıyorum. Beni anlasın, ben kimim bunu bilsin yeterli. O da belki bir gün bana kendi bütününden bahseder. Hem de gerçekten yalansızca ve ikiyüzlülük yapmadan. Şimdi gelelim kötü habere. Genel geçer bir nasihat, fark etmişsinizdir ki bulamadım. Zaten bir insanı çelişkili bir biçimde değiştirmeye zorlamanın daha fazla strese ve parçalanmaya yol açacağını söyleyen Gestalt terapisine hak verdiğim için bu nasihatlerden uzak duruyorum. Çocuğum benden bir parça da olsa o başka bir insan. O başka bir bütün ve o bütüne zorla müdahale ederek değişmesini sağlamak yerine sadece onun çevresindeki parçalardan biri olmak, onun kendi bütününde, onun kendi doğasına göre anlam bulmak isterim. Ama bir dakika, ona her fırsatta okuduğum bir Gestalt şiiri var. Onu sizinle de paylaşmak istiyorum. Ben kendi işimi yaparım, sen de kendi işini. Ben senin beklentilerini karşılamak için bu dünyaya gelmedim. Sen de benim beklentilerimi karşılamak için gelmedin. Sen sensin, ben de benim. Eğer bir gün yollarımız kesişirse ne ala. Ama kesişmezse yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere.